Arkadaşlar şu an kedimize bir üzerinde yatacağı yatak yapıyoruz. Yani yastık yapıyoruz daha doğrusu. Onun kullandığı yastığın tamamını ölçtüm. 55 santime denk geliyor. Ben birazcık daha böyle sarsın istediğim için yastığın ebadını, kumaşımız bu şekilde kumaş katı. Şöyle şu şekilde katladım. Bir triko parça bu. Dokuması çok biraz kayan bir kumaş olduğu için başka bir şey de kullanmak istemedim. O yüzden kedime yastık yapmak istedim. Ve kullandığımız yastığın bütün genişliği 55 santimde. Onun yarısını biraz daha böyle geçecek şekilde böyle tam daire alıyorum. Siz de kendi kedinizin işte boyutuna göre hani bu şekilde çevresinden alırsanız dairenizi çok basit bir şekilde kedinize kendiniz evde kullanabileceğiniz böyle bir yastık yaparsınız ve gayet de güzel oluyor. Ben yukarıdaki kısmı birazcık daha yüksek yapıyorum. Böyle biraz daha sarsın. Çünkü kutuların içine girmeyi çok seviyorlar kediler. Böyle bir şeylerin içine girmeyi sevdiği için o yüksekliği biraz daha yukarıda olsun istediğim için burayı böyle 20 santim aldım ama alttaki ölçüyü siz kendiniz kedinizin boyutuna göre alabilirsiniz. Ama yüksekliğini 20 santimden ayarlıyorum. Dikerken de çok basit bir şekilde hemen yastığımızı oluşturacağız.
Nerelerden dikiş geçtiğimi size anlatacağım dikerken. Bu şekilde yastığımızı derinliğini de verdikten sonra kesiyoruz. Şuradan bir dikiş geçeceğiz. Buradan da aynı şekilde dikiş geçeceğiz ve buraya bir kanal yapacağız. Bir dikiş daha geçeceğiz. Arasına da lastik takmak istiyorum. Bağcık genelde böyle bağcık takıyorlar ama ben o bağcık takmayı kediler daha çok pati atarak onları yırtıyor. Ben lastikle toparlamayı tercih ediyorum. Bir tane daha keseceğim bundan ve dikerken de size nasıl dikildiğini göstereceğim. Arkadaşlar kedimize bir tane elimizdeki triko bir kumaşım vardı. Ondan yastık dikiyorum. Yastığımızın çevresini ben kendi kullandığımız yastığın üzerinden tamamı ne kadar da rahat ediyor. Onun kullandığımız yastığın genişliğinde onun yarısını alarak daire kestim ve bu dairenin üstünden de 20 santim birazcık daha fazla pay vererek tam bir daire kestim. Bunu dikerken şimdi etrafından şu gördüğünüz tüm çevreyi dikip belli bir açıklık bırakacağım kenarından. Sonra iç çevresinden 20 santimi buradan işaretleyip tekrar bir daireyi dikeceğim. Sonra içini elyafla doldurup kenarına bir kenar.
Arkadaşlar kırçıllı bir kumaş olduğu için bunu çizgi taşıyla çizsek bile üzerinden triko olduğu için çizgi taşları siliniyor. O yüzden ben böyle pratik bir şekilde dikişimi, mesafeyi takip edebilmek adına mezurayla bu şekilde yardım alıyorum.
Kedimizin yatağını şimdi kenarlarını diktiğimiz yerden elyafla doldurduk. Bu şekilde dikişini yaptık. Gördüğünüz gibi büyük olduğu için çok fazla büyük açıdan alamıyorum ama görünüşü şu an böyle. Şimdi o tünelden lastiğini geçip büzdüreceğim. Yeter, kapa kapa. Evet arkadaşlar, çarşının şu an yastığını hazırladık. Gördüğünüz gibi içindeki şu bahsetmiş olduğum tünelden lastiğini geçirip iyicene topladıktan sonra böyle kocaman pufidik bir yatağımız oldu. Çok güzel. Bakalım çarşı sevecek mi?